Evet. Atlas Okyanusu'ndayız şu an. Açıklarındayız. Fas'tan yükümüzü aldık, araçlarımızı aldık. Fransa'ya gidiyoruz. Oradan Belçika'ya geçeceğiz. Evet, mutfağımıza bakalım bir. Neler var neler yok. İlhan Ustamız burada. İlhan Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Et kavurmamız var akşam yemeğinde.
Ha, akşam et kavurmamız var. Önümüzde. Güzel patatesli mercimek çorbası.
Mercimek çorbamız var.
Ve olmazsa olmaz pilavımız var. Kazandibi tatlımız var. Evet, bugün İlhan Ustam bir de hamur işiyle uğraşıyor.
Sabah kahvaltımız burada.
Sabah kahvaltısına. Ne yapıyorduk ustam sabah kahvaltısı için?
Van'a, Van yöresine ait olan çörek var bizim. Ya bu taraflarda kete derler, bize çörek derler. Çok meşhur bizim orada. Onu yapıyoruz. Sabah kahvaltıda. Bir de yanında bir de omlet yapacağız arkadaşlarımıza, afiyetle yesinler.
Evet, sabah kahvaltısına Van yöresine ait kete yapıyoruz. Bir de
Van'da çörek derler, burada kete derler.
Van'da ne derler?
Van'da çörek derler, burada kete diyorlar.
Ha, Van'da çörek diyorlar, burada kete. Evet, ben size aşama aşama göstereceğim nasıl yapıldığını. İlhan ustamızın ellerinden.
Afiyet şekerle yesinler. Bu un, ka un kavurması.
Aynen öyle.
İçinde şeker ve tuz var. Tereyağı var, çiçek yağı var. Ondan kavurdum onu. Bunu da içine yayıyoruz. Birazdan aşamasını göstereceğiz Allah izin verirse.
Evet, hadi bakalım.
Evet, bunun helvamızı da koyduk içine. Şimdi birazdan bunu kapatma işlemimiz başlayacak. Şöyle kafalarını düzüyorum. Şimdi kapatıyorum. Şu şekil ketenin içine koydum. Allah izin verirse yarın sabah arkadaşlarımıza kahvaltıda ikram edeceğiz. Ara sıra böyle şovlar yapıyoruz işte. Arkadaşlar mutlu olsun diye. Afiyet şekerleri olsun. Onlar mutlu olsun, bizim için önemli değil her şey. Yaparız. Şimdi de böyle ters çeviriyorsun. Dikiş tarafı alta geliyor. Yani terzide nasıl dikiş yapıyorsun? O şekil alta geliyor. Ondan sonra düzeltiyorsun. Tekrar bastırıyorum böyle. Şu şekilde ezdikten sonra bunu biraz daha mı yapıyoruz böyle. Ondan sonra söyleyeyim. İşlemini yapıyoruz. Tepsiye diziyoruz. Yarın sabah da afiyet şekerle pişirip yiyeceğiz. Ama bunun en güzel yanı nedir biliyor musunuz arkadaşlar? En güzel yani Van'da Van'ın otlu peynir olacak, bir de çilek reçeli. Başka da bir şey bilmem yani.
Çilek reçeli üzerine mi döküyoruz usta?
Hayır. Çatalı yanında yiyorsun.
Ha, çatala yanında yiyoruz.
Tabağına koyuyorsun.
Bir çilek reçelimiz var gemide. O zaman yarın sabah.
Sıkıntı yok. Arkadaşlar yesinler canım, afiyet olsun.
Tamam.
Herkes yesin. Bizim işimiz yapıp bunların yemesi. Ondan sonra plastik keskiyle böyle bir nakış işliyoruz üstüne. Şu şekil böyle.
İşleme yapıyoruz.
Hemen işleme. Bir böyle baklava dilimi gibi oluyor. Bir de böyle tersten gidiyoruz. Şu şekil böyle yapıyoruz bunu. Bu böyle şimdi hazır. Şimdi bunları dilimleyeceğiz, keseceğiz. Kesiyoruz, güzelce tepsiye diziyoruz. Ondan sonra dolabımıza koyuyoruz. Sabahleyin pişirip iyi yapıyor arkadaşlar, yiyor. Böyle tepsiye diziyoruz şu şekil.
Bütün hepsi bu kadar. Tabii kolay bir iş değil bu.
Kolay değil tabii canım. Çok işçilik var. Hamurun hazırlanması, içinin hazırlanması.
Önemli olan hamuru kıvamını tutmak.
Evet, hamurun kıvamı, hamurun kıvamı çok önemli.
Bu standartlar olmaz yani. Biri küçük, biri büyük olur. Bu kadar da olacak artık kesin.
Evet, saatlerimiz sabah altı buçuğu gösteriyor. Ketelerimiz pişti. İlhan ustamız
Onlar da yapıyor.
omlet de yapıyor personelimize. <laughs>
Afiyet olsun, yesin.
Vallahi güne erken başladık. Şimdi arkadaşlar gelmeye başladılar kahvaltıya. Ve şöyle güzel değişik şeyler de yapmış İlhan ustamız.
Konya.
Konya'nın mı? Ya var ya. Şu örtüyü de kaldıralım bir. Oo. İlhan Ustam, akşamdan sabahı çabucak ettik ama izleyenler için, bizim için de uzun bir gece oldu.
Ben çok mutluyum.
Bizler de mutluyuz usta. Senin gibi kişiyle çalışmak için. Çalıştığımız için daha doğrusu. Kolay gelsin. Allah selamet versin.